Mikrofon sesimi tam ayarlayamadım, ses net değil, diğer videoda düzeltirim KB.
Yolumu yaptım. Şu chest'i alayım da bir de. Seni bir düşüreyim. Sen git, git yani. Şu Endermite'ı da alayım oradan. Dur. Gel aşağı. Sen bizim başımıza belaya sokarsın sen bizim. Al bunu. Al bunu. Al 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 al. Ender Pearl'ü direkt şu chest'e atacağım. Bak gördün mü? Ender Pearl attım. Ender Pearl çıktı. Ulan adamı sana itiyorum. Yine bana dalıyorsun. Gerizekalı. Adamın ayakkabısı bana geldi. Onu giyelim. Evet. Bye bye. Easy win. Artık yeter yani. Bir win alalım ya. Neyse son parta geçelim haydi. Evet arkadaşlar, son partımıza hoş geldiniz. Oltayı al. Bunu ver. Bunu buraya at. Kılıç ver. Bunu ver. Bunu buraya. Olta burada zaten. Bunu buraya al. Bunu buraya. Şunu da şöyle yapıp şuradan blokları alırsam ve gidip adam benim chest'imi almadan şu chest'i alabilirsem benden daha kral birisi yok şu anda. Ya beni bir sal lan. Ender Pearl'ü envantere çekememişim. Oynayamıyorum ya. Kızdırdı ya şerefsiz, salmıyor beni. Golden Apple falan yok mu lan burada? Cam basacak hiçbir eşya yok. Attım aşağı.
Nasıl düştü lan aşağı? Sakat. Nerede? AFK mı? Büyük ihtimal tuzak yapıyor da bakalım haydi. Valla hiçbir şey yapamam şu anda sana. Yeter bugünlük bu kadar. Görüşmek üzere. Bay bay.